Mahallemizin sorunlarını hep birlikte dile getirmemiz ve mahallemiz için en güzel şeyleri yapabilmemiz için
Aşağı Kayabaşı Mahallesi Muhtar Adayı Özkan Kalemkaş, seçildiğinde ilk olarak olmayan muhtarlık binasını kuracağını ve vatandaşların muhtara daha kolay ulaşmasını sağlayacağını belirtti.
istiyoruz. Mahallemiz için okulumuzun tabi şeyini yapılmasını istiyoruz. Mahallemiz için tekrar e, muhtarlık binamızın mahallemizde olmasını istiyoruz.
Mahallesindeki sorunları tek tek çözüme kavuşturacağını belirten Aday Kalemkaş, depremden hasar alan okulun yıkılması için ve yeniden yapılması için yetkili kişilerle iletişime geçeceğini ve öğrencilerin rahat etmesini sağlayacağını söyledi.
Mahallemizin sıkıntılarını, durumlarını gördüğüm için bir muhtar adayı oldum.
Özkan Bey, Aşağı Kayabaşı Mahallesi muhtar adayı olduğunuzu söylediniz. Ee, peki mahallenizin sorunları nelerdir? Siz göreve geldiğinizde bu sorunlara nasıl çözümler üretmeyi düşünüyorsunuz?
Öncelikle mahallemizin sorunlarından bir tanesi muhtarlık binamızın mahallemizin içinde olması. Çünkü muhtarlık binamız şu anda İmam Hatip Meydanı'nda olduğu için zorlanıyor halkımız, gidip gelemiyor. Ama biz mahallemize kazanırsak, muhtarlık binamızı kendi mahallemize açarsak vatandaşımız, halkımız daha rahatça gelip gidebilir. İkincisi, okulumuz var burada. Depremden hasar gördü. Şu anda mühürlü. İki okulun yükü tek okula bindiği için çocuklarımız uyuyarak okula gidiyor. Uyku saatinde ve akşam yatağında olması gereken çocuklarımız okulda oluyor. Biz okulumuzun tekrar yıkılıp yerine yenisi yapılmasını istiyoruz. Üçüncüsü şu parkımız. Niğde'nin en güzel parkı. Ama hiçbir tane ışıklandırılma yok. Biz bu parkımızın ışıklandırılmasını istiyoruz. Hani e, ayrıyeten mahallemizin bazı yollarında set yok. Mahallemizin bazı kesimlerine, okul önlerine set kurulmasını istiyoruz. Diğer bir konu da mahallemiz için düğün salonu istiyoruz. Burası Aşağı Kayabaşı Mahallesi olarak hastanesiyle, eczanesiyle, marketleriyle, parkıyla Niğde'nin en güzel mahallelerinden bir tanesi. Ama bir tane düğün salonumuz yok. Bu yüzden mahallemize bir düğün salonu olmasını istiyoruz. Ayrıyeten mağdur kardeşlerimiz, yardıma muhtaç kardeşlerimiz için gerekli tespitlerin yapılması ve gerekli yardımların yapılmasını istiyoruz. Ben muhtar adayı, muhtarlığı kazandığım anda bunların hepsini gerçekleştireceğime halkıma söz veriyorum.
Bir de iki yüz elli üç yüz tane sünnet olacak çocuklarımız var mesela
Evet, mahallemizde bak şu ana şu ana kadar tespitimize göre üç yüz adet sünnet olamayan çocuk çocuklarımız var.
mahallemiz.
Bunları yani sünnet tanesi üç bin lira olduğu için edemiyorlar. Biz belediyemiz ve hastanemizin yardımıyla bu çocuklarımızı bu parkta ücretsiz sünnet ettirmek istiyoruz. Niğde'nin en büyük mahallesi olan Aşağı Kayabaşı Mahallesi Seçmenlerinden hepsinin desteklerini istiyorum. Onlara daha hizmet verebilmek için değerli aza kardeşlerimle hep birlikte mahallemiz için hep birlikte daha iyi çalışabilmemiz için hepsinin oylarını istiyorum.
Mahallemizin muhtarı kendisi beş senedir burada hizmet etmekte ama biz bunun kim olduğunu bilmiyoruz.
Geç abi.
Özbelde ve Aşağı Kayabaşı Mahallesi Niğde'nin en elit yerleri oldu yani.
Evet.
Ben anneme sorduğumda üç senedir annemin yanında yaşıyorum. Bizim muhtarımız nerede dedim. İmam Hatip'in orada bir pasajın içinde diyor.
Evet, doğrudur.
Buradaki durumu olmayan bir aile oraya gidip de otobüs parası verip de, doğru değil mi?
Doğru doğru.
Ben daha hiç muhtarın yardım eli uzattığını görmedim. Bu arkadaki parkın adını bilmiyorum. Hangi park burası?
Şu arada
Parkın ne salıncağı sağlam, ne bir şeyi keten çimeninde Emrah Özdemir başkanımızı gördüm. Başkanım dedim, çocuklar bizim kapımızı çalıyor. Abla yardım et hani görüş diye. Çocuklarla arkadaş oldum. Hizmetlerini yani belediye başkanına söylüyorum ya da Instagram'dan yazıyorum. Başkan adam gönderiyor buraya Emrah Özdemir. Yani bir muhtar bununla ilgilenmezse kim ilgilenecek?
He, o şekilde yap.
Yani tanımıyorum, adını bile bilmiyorum. Ramazan günü yani yemin etmeye gerek yok, adını bilmiyorum muhtarımın.
Yeni adayımız Özkan Bey işte.
Başkanım yani görsün, Emrah başkanımız olmasa parklara bile el atılmayacak Özbelde'de kesinlikle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Her daim mahallemizin yanında olacağız.
Evet.
Her daim.
Emrah Başkan'dan ben voleybol sahası bile istedim gençlere şuraya. Top oynuyoruz.
Güzel olur ya, olsun ya.
File istedim, başkanım Allah razı olsun ona da el atacak. E bunu mahalle muhtarı niye gezmiyor mesela?
Yok.
Tanımıyorum. Gerçek.
Mahallemiz için okulumuzun taze şeyini yapılmasını istiyoruz. Mahallemiz için tekrar e, muhtarlık binamızın mahallemizde olmasını istiyoruz. Birinci sırada muhtarlık binamızın mahallede olması ve vatandaşlarımızın mahallemizin sorunlarını hep birlikte dile getirmemiz ve mahallemiz için en güzel şeyleri yapabilmemiz için, paylaşabilmemiz için bu bizim için bir fırsat.
Desteğimize gerek, doğru.
Bunu değerlendirmemiz gerekiyor.
Fırsat. Düğün salonu.
Mahallemizin